Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Sevr Antlaşması ve tepkiler. Kazanımımız Mustafa Kemal'in ve Türk milletinin Sevr Antlaşması'na karşı tepkisini öğreneceğiz. İyi dersler. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalayarak çekilmişti. Ateşkes, savaşı bitirmek amacıyla imzalanan antlaşmaydı, hatırlayın. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Paris Barış Konferansı ile yapılacak olan antlaşmaların maddeleri görüşülmüştü. Ve on Ağustos bin dokuz yüz yirmide de Sevr Antlaşması imzalandı. Yani savaştan bin dokuz yüz on sekizde çekildiğim bir savaşın iki yıl sonra Barış Antlaşması imzalanıyor. Peki bu antlaşma niye bu kadar gecikti? Çünkü Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti'nin topraklarını itilaflar kendi aralarında paylaşmada sorun yaşadılar. Ve bu yüzden de antlaşmanın imzalanması gecikti. Peki Sevr Antlaşması'nın taslağı nerede oluştu? İtalya'nın Sanremo kentinde İngiltere, Fransa, İtalya bir araya gelerek antlaşmanın maddelerini hazırladılar. Taslağı hazırladıktan sonra Osmanlı'dan bir heyet istediler. Ve heyetten Tevfik Paşa gitti ve taslağı okudu. Aynen yorumu şöyle oldu arkadaşlar. Verilen metin çok ağır bir dille kaleme alınmış. Devletimiz neredeyse tek başına savaşın sorumlusu ilan edilmiş. Bu barışı imzalamamıza imkan yok. Zira barış şartları bağımsız bir devlet tarafından kabul edilmeyecek maddeler içeriyor. Yani antlaşmanın sertliğinden, ağırlığından bahsetmiş. Peki Sevr'i kabul ettirmek için ne baskı yaptılar itilaflar? Arkadaşlar önce Yunanlar Balıkesir, Bursa, Edirne şehirlerini işgal ettiler. Ardından İngilizler Mudanya ve Bandırma'yı da işgal edince daha fazla baskıya dayanamadık. Verdikleri gözdağı işe yaradı ve Saltanat Şurası toplandı. Saltanat Şurası'nın Sevr'in yorumuna yaptıkları şudur. Tamamen yok olmaktansa İstanbul ve Anadolu'da küçük bir, dev, bir devlet olsak da yeter bize diyorlar. Yani tam bağımsızlıktan yana değil, küçük bir Anadolu'da küçük bir toprak parçasıyla yetinilebileceğini söylüyorlar. Bu durum misak-ı millimize ters bir durumdur. Evet, Sevr Antlaşması imzalamaya giden heyetin başına Damat Ferit vardı ve on Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr'i imzaladılar. Peki Sevr'in maddelerine bir bakalım. Evet, Doğu Trakya, Ege Adaları, İzmir çevresi Yunanistan'a verilecek. Sarı olan bölmeler arkadaşlar. Buralar Yunanistan'a verilecek. Batı Anadolu, Akdeniz kıyıları İtalya'ya verilecek şu bölge.
Çukurova, Antep, Urfa, Maraş, Sivas ve Suriye, yani İç Anadolu'nun içine kadar olan kısım Fransızlara verilecek burası. Hakkari çevresi Siirt, Musul, Kerkük, Irak İngilizlere verilecek bu bölge. Boğazları uluslararası bir komisyon yönetecek ve bu komisyonun içerisinde Türk olmayacak ve boğazlardan tüm gemiler serbestçe geçebilecek. Boğazlar üzerinde hiçbir şekilde egemenlik hakkımız kalmıyor. Egemenliğimiz engellenmiş. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalabilir. Ancak antlaşmanın şartları uyulmazsa İstanbul da işgal edilecek. Yani İstanbul'un da elimizden alınabileceği gösterilmektedir. Doğu Anadolu'da Kürt ve Ermeni olmak üzere iki devlet kurulacak. Zorunlu asker kaldırılacak. Yani askerlik devamlı bir askerlik olmayacak. Asker sayısı elli bin yedi yüz kişiyle sınırlandırılacak ve orduda ağır silahlar yer almayacak. Osmanlı'yı savunmasız bırakıyorlar. Ve azınlıkların hakları genişletilecek. Osmanlı bu konuda sürekli denetlenecek. İç işlerimize karışma imkanı elde etmişlerdir. Ekonomik olarak da kapitülasyonlardan bütün devletler yararlanacak ve Osmanlı maliyesi İtilaf devletlerinin denetiminde olacak. Ekonomik bağımsızlığımız tamamen elimizden alınmış. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecek. Bu savaşın sorumlusu olduğunu göstermektedir. Ve Kuzey Anadolu'da küçük bir toprak parçası Osmanlı'ya bıraktılar. Bunun yanında askeri, siyasi ve ekonomik sınırlandırmalarla bağımsızlığımızı zedelemiş oluyorlar. Ve bu antlaşma ya barış antlaşması yerine ölüm fermanı demek daha doğru olur Osmanlı Devleti açısından. Peki niçin geçersiz sayıldı? Osmanlı'nın anayasası Kanun-i Esasi'ye göre antlaşmanın yürürlüğe girmesi için Osmanlı Mebusan Meclisi'nin de bu antlaşmayı onaylaması gerekiyor. Ancak Mebusan Meclisi dağıtıldığı için ortada bir meclis yok onaylayacak. Onaylayamamıştır ve bu da Sevr Antlaşması'nı hukuken geçersiz saymıştır. İtilaflar işgallerini Mondros'a göre yapmaya devam edecekler. Peki antlaşmanın e, ya Mustafa Kemal'in yorumu nasıl olmuştur? Siyasi, adli ve mali bağımsızlığımızı yok eden, sonuç olarak yaşama hakkımızı inkara ve yok etmeye yönelik olan Sevr Antlaşması bizde mevcut değildir. Kabul etmiyor. Ve T B M M de bu antlaşmayı imzalayanları vatan haini ilan ediyor. Peki Türk milletine tepki vermiş. Büyük tepkiyle karşılamışlar Sevr Antlaşması'nı ve maddelerini. Bu da T B M M'ye bağlılıklarını, bağımsızlıktan yana hareket edeceklerini bize göstermektedir. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadar. İyi çalışmalar.